Merhaba arkadaşlar, Ice Scream'in ikinci bölümünden hepinize selamlar. Bugün artık oyunu bitireceğiz. Hayalet modda oynayacağım. Hayalet modda dondurmacı bizi görmüyor. Bu arada yanımda kuzenlerim Umut ve Ömer var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kaçıncı hoş bulduk?
Hoş bulduk Balcık. Dün ne haberdik? Bir tane video çekmiştik.
Ha, eğilme tuşu bug'da şu an. Eğilmiş gibi gösteriyor. Ama şu an ayaktayız.
Eğilmeye başladı belki bir dakika.
Ah.
Güzeldi.
Allah. Bu da yok. Burada yok.
Burada da yok. Burada yok. Hep şurada çıkıyor bak.
Burada da yok.
Hep orada çıkıyor.
Aynen ha.
Niye başına bakıyorsun?
Ya biz buraya bakmaya başladığımızda diğer tarafta çıkarsa.
Çıkmaz çıkmaz.
Çıkar çıkar.
Hep şurada yok.
Hemen bak.
Koca kapı varken niye iple iniyoruz?
Bak birinci bölümde de sormamıştım. Gördüğünüz gibi dam yere atlamış. Dondurmacı bizi görmüyor.
Birinci bölümü izledim.
Yanlışlıkla playground'a gittik.
Galiba bitirememiştim. Silah kalmıştı içeride.
Aynen. Aynen.
Evet. O yüzden sonlandırmak zorunda kalmıştım.
Kilit hata olmuş.
Gidiyoruz.
Kafeteryaya geldik. Aç kapıyı Bezirgan başı. Bakalım tekte çıkacak mı?
İnşallah çıkar.
Hadi. Çıkmadı. Buradan çık. Hadi. Çıkmadı. Burada çık be artık. Çıkar ya bu. Burada da çıkmadı. Burada çıkacak.
Kaldı kaldı
Burada da çık. Burada çıksın artık.
İnşallah.
Burada çıksın.
Çık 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 çık.
Arkadaşlar şansımızı görüyor musunuz? Son bir çöp kutusu kaldı, o da burada. Burada çıkacak.
Evet. Burada da çıkmazsa oyun bug'a girmiş.
Çıktı çıktı.
Bir çıkma yolu bug'a girmiş.
Minecraft'ı Mahmut oynamayacakmış, o yüzden ben oynayacağım.
Bu arada kağıtta yazan şifre boş bir şifre yani. Direkt tıkladığınızda açılıyor zaten kasa.
Niye aradın?
Öylesine koymuş. Ha?
Niye aradın?
Ha, ay, kağıdın üstünde şifre yazıyor, o boşmuş yani, öylesine çizilmiş.
Kağıt ama kağıt.
Kağıt önemli. Şimdi yağ kabını alalım.
Eğer boşsa Mahmut neden önemli?
Dur isme bakmadık. Donald çıktı. İlk bölümde de Donald çıkmıştı.
Yo, ilk bölümde Donald çıkmamış.
Hayır, Donald çıktı.
Ha.
Umut unuttun mu?
Bu arada burada bir tane kayıp bir güvenlik kaybolmuş böyle bir abimiz. Bulanlar bizi arasın.
Numaramız
Eğer ölmüşse de huzur içinde alsın, mekanı cennet olsun.
Evet kardeşim.
Hadi hadi devam.
nasıl arayacak hızla?
Öyle diyoruz ve mekanı cennet olsunmuş.
Garaja gidiyoruz.
Aldın mı?
Garaja geldik. Burada boş benzin bidonu aldık. Gariban gibi boş benzin bidonuyla gezeceğiz. Burada çıktı bu sefer. Geçen bölümde diğer tarafta çıkmış. Hamakın olduğu yerde çıkmış.
Work. <laughs>
Hadi canı yerim. Playground'a gidiyoruz şimdi.
Oh, my plan is perfect.
Önce paralarımızı alalım. Silah alacağız şimdi. Alabilir miyim? Ha, aldım. Şunu arabaya attık. Şimdi yağ kabını alacağız. Şuradaki kapıyı aç.
Birden geliyormuş Mahmut Trenden.
Ama görünmez mod bu. Görmez bizi. Anlamadığım bir şey var. Neden karakter eğildiğinde daha yavaş yürüyor? Hadi biraz hızlı hızlı. Ne yapıyorsun kanka? Kontrol et oraya, ses çıkardım çünkü. Benzin bidonumuzu alalım. Bu arada çocuğu da buraya kilitlemiş.
Hayır, bu insan değil. Aa, bana girdi baka.
Dondurmacı tünelde daha hızlı gidiyor resmen.
Ya sen öyle değil.
Yok, biz dondurmacıdan daha hızlıymış.
I'm going to kill some kids today.
Geçebilir miyim canım benim?
I'm looking for the chump clubby ones. I'm going
Geçebilir miyim?
Çok boş yapıyor.
to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Şuradan geçsem diyorum artık. Hele şükür ya.
<laughs>
Hele şükür yetişsen hadi top olur.
Hele şükür çıktı be ya.
Mouse sanki işleme sesi geliyor.
Evet.
Sanki işliyorsunuz.
Nedense can böyle ata ata gitmek istiyor.
Dem dem dem.
Ya.
<laughs>
Yanlışlıkla yere atıyorum ya.
At.
Bir dakika, bir dakika, sen değil.
Hayır, niye atayım?
At.
Atmayacağım.
At. Ne? Bu arada yeni seriler gelecek.
Ben şimdi bir de onu at. Şimdi makineyi çalıştırmaya. Ne yapıyorsun kanka?
İyiyim kanka, sen ne yapıyorsun?
Dondurmacıya diyor.
Ben senin kankan değil miyim?
Kankamsın da diğer kankayı da düşünmek lazım.
Like atın ya zombi ya bir tuş ya.
Evet arkadaşlar. Şuradan abone oluyoruz ve like atıyoruz.
Bana göre like istemek kız istemek gibi bir şey.
Mahmut biz kadın mıyız?
Çok kıymetli like. Like istiyoruz kendi.
Biz erkek miyiz Mahmut?
Erkeğiz oğlum, kız mıyız mı?
Evet kadınız. <laughs>
Ömer sen kızsan bir şey demeyiz.
Hayır ben kız değilim. Ben kız değilim valla. Siz kız olsanız
Hele şükür.
hele şükür geçtik.
Çok nefret ediyorum bu kombinasyonlardan. 2 saat bulamıyorum.
Ben de 2 saat yapamıyorum.
Mr. Beast bir videosunda milyon milyon like alıyor. Biz birer birer birer.
Bir like.
Değil mi?
He. O ceket nerede ya?
Arkadaşlar ayıp ediyorsunuz.
Ceket, ceket, ceket. Ceket aranıyor. Kayıp ceket bulan var mı? Yine kaydırakta çıktı. İlk bölümde de kaydırakta çıkmıştı.
Kayıp ceketi bulana 1 TL.
Bulduk bulduk.
O 1 TL'mizi verin hadi. Şaka şaka.
Ya.
Şaka yaptım.
Bir TL'mizi isteriz. Şaka şaka arkadaşlar, like atın.
Lan nereye attım ben yanlışlıkla? Aşağı attım, inşallah alabilirim. Ama burada aldık. İnşallah çıkış yolu vardır.
1000 abonede yüzümüzü göstereceğiz. Hadi bakayım.
Evet. Ve buradan çıkış yok. Çıkış nerede? Öbür tarafta.
Bu size bağlı.
Şansımıza.
Şansınıza tüküreyim. Arkadaşlar sizin şansınıza değil, kendi şansımıza diyoruz.
Evet, geldik sayılır. Bir anahtar.
Mahmut niye attın ya?
Yanlışlıkla elimden kaydı.
Mahmut tuş var.
Şu an
Evet. Tuğla o tuğla.
Tuğlaya mı tükürelim?
Tuğlaya tuş diyen Ömer.
bir tane video çektik. Şarjı bitti.
Diye tam bitiriyorduk.
Atamadık.
Bir de dondurmacı bizi yakalamıştı. Son hakkımızdı. Yani onu atsaydık bile 3. bölümü de çekmek zorunda kalacak.
Bir de bugün şeyi bitireceğiz. Ice Cream'i. O da belki.
Aynen. Bitirebilirsek. Yine şarj bitmezse bitireceğiz.
Evet.
Şimdi parkinge gideceğiz.
Şarj bitmez. Yapabildiğimiz kadar yapalım.
Arkadaşlar Brawl Stars gelmeyecek. Çünkü telefon
Belki gelir ama.
Brawl Stars belki gelir arkadaşlar.
yüklenirse gelir. Yüklenirse ama.
Çünkü korku oyunları gelecek. Değil mi Mahmut?
Silah almayı unuttum. Evet.
Brawl Stars yüklen.
Silah almayı unuttum, onu almayı
Ömer'in IQ yüzdesi %1.
olabilir.
Umut'un IQ'su 0'da 0.
Attık. İçimde kaldı şu kafasına da.
Geçti. Oğlum 2 saatte yapamadık. Onlarda şimdi
İçimde kaldı.
içimizde kaldı.
Tüm mermileri kafasına atacağım dedim.
Poposuna vursana bir tane. Bir tane poposuna vursa.
Hayır.
Ya keşke poposuna vursaydım bir tane.
Benzin bidonu alalım.
Ah, ne alaka?
Duale benzin bidonu. Artık şu arabayı iki bölümdür süremedik. Geçen bölüm bu arabayı süremedik. Bu bölüme nasip oldu. Ofis anahtarını da alalım.
Lazım olacak.
Ofise de aynen ofise için. Anahtar nerede? Anahtar nerede? Anahtar yok.
Anahtar yok. Aynen de söyledik.
Bir dakika. Bir dakika. Acaba orada yere mi attı?
Hayır ya, orada bırakmıştım. Güzelmiş.
Arkadaş Allah şey var. Bir dakika. Belki de öldü mü?
Dur bakalım.
Dur dur.
Sanki yolda düşürdüm gibi geliyor bana.
Kesinlikle öyle.
Olabilir. İnşallah düşürmüşümdür.
Yoksa ayvayı yedik.
Üçüncü bölüm yoksa üçüncü bölümsüz kalmış.
Aga be.
Üçüncü bölümü de çekmek zorunda kalırız.
Diğerlerini düşünürüz.
Birinci bölüme bakacağım. Eğer 4 like falan olmamışsa üçüncü bölüm gelmez.
Gelir.
Gelmez yani.
Gelir.
Gelmez.
4 like arkadaşlar.
Gelmez, o da ikinci bölüm biterse gelmez. Dondurmacı sen gördün mü ofis anahtarını?
Hadi reklama sandık açtım ben.
Yere baka baka gideceğim mecbur.
Ben açtım.
Belki ofis, ay ofis diyorum ya. Belki parkingde, yani otoparkta düşürmüş olabiliriz.
Aa buradaymış.
Verme. Umut
Kulluk ofisi anahtarını. Arabadaymış, boş yere zaman geçti ya.
Kanka.
Artık hele şükür şu arabayı.
Su için şöyle.
Kapı kendi kendine açıldı.
Arkadaşlar ben su içmeye gidip hemen geliyorum.
Bu kırdık ya. Bu arada iyi oynuyorum. Gizli süre. Her yer duman altı oldu. Bu geldik durağımıza geldik. Akasya durağına geldik.
Arkadaşlar ben geri
Akasya durağı.
<laughs>
geldim su içmeye.
Şu kapıyı açacağız bu an.
Ne yapacağız?
Burada Donald'ın kartını alacağız. Araba inşallah bozulmaz.
Donald'ı bulanlar yoruma like atsın. Like atın ama biraz.
Dur bir şey diyeceğim, acaba buradan geçebiliyor mu? Geçmiyor, geçmiyor.
Geçer geçer.
Geçmiyor.
Geçer de sen
Araba Mevlana oldu lan.
Drift atıyor araba.
araba bok oldu.
Araba bana girdi.
Formula 1 olduğu için bok oldu.
Lan yeter birader.
Oğlum bok.
Yanlışlıkla kötü araba sürücülüğüm ilk defa bir işe yaradı. Yanlışlıkla dondurmacıyı ezdim az önce. Bir de kalanı hatıradır.
Evet arkadaşlar, Mahmut Emre dondurmacıya ezdi, kusura bakmayın.
Araba kendi kendine ses çıkarıyor. Bak.
Kafeteryaya gidiyoruz. Arabayı açık bırakıp gittik.
Bari arabayı da götürseydik.
<laughs> Haydi. Bu kartla burayı açacağız.
Abi ben sorry abi. Abi sorry.
I'm going to kill some kids
Abi ben sorry.
Umut bug'a girdi.
today. I'm looking for the
Abi ben
Bir dakika.
chump clubby ones.
Abi ben Suri.
I'm going to find me some
Abi
Biz bunları açmadık.
What?
chubby kids.
Abi Suri. Abi ben Suri.
Küstüm senden.
Tamam. Arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim, bunlar kartla açılmıyor muydu?
Evet ya. Bakın.
Demek ki orayı açınca otomatik açılıyormuş bunlar. Biz zaten bu artık daha lazım değil. Niye hala elinde? Kafeterya depo anahtarı. 235 numaralı kapıyı açacağız otopark.
Az kaldı mı bitirmemize?
Bitiriyoruz. Az kaldı. Bayağı az kaldı.
2 bölümde bitiyor.
Arkadaşlar ben ilk oynadığımda 2 saat kapıların numarasına bakmıştım. Siz benim gibi mallık yapmayın.
Evet.
Ezberledim ben artık. Bakın şuraya girin arkadaşlar. Burada şu taraftan ikinci kapıyı açıyorlar. Benim gibi mallık yapmayın. 2 saat numara yapmayın.
Perfect.
Buradaki penseyi alalım. Alabilirsem.
Alasın Mahmut.
Aldım. Tamam, şimdi
Penseyle neyi sökeceğiz?
ip keseceğiz penseyle. Şimdi arabayla bu duvara kıracağız.
Araba baka giriyor.
Araba nasıl burada oluyor ya?
Hakikaten biz nerede bıraktık araba? Ay, arabayla şu duvarı kıracağız.
Arkadaşlar Mahmut kaza yaptı. Bak olduğu için araba.
Alın açtık.
Like atın sadece like. Bir de abone olun.
Like bekliyorum. Burada like gelirse gerçek yüzümüzü göstereceğiz. 1 milyon like geldi mi yüzümüzü göstereceğiz.
İçimde kaldı. Şu duvar niye kırılmıyor merak ettim. Kırılmıyor.
Arkadaşlar var ya.
Bak bu kapıyı aç.
Anybody looking? Hmm?
Bu penseyle bu ipi keseceğiz.
Çok mu az kaldı?
Pipi mi keseceğiz?
Bitiriyoruz. Anahtar bu odada. Dondurmacının burada yedek maskesi var. Burası dondurmacının deposu.
Maskeyi alamıyorum ya.
Is anybody watching?
Maske mi? Ha, alamıyoruz. Burada değil. Burada. Bu sandığın içinde arkadaşımızı koyduğu kafesin anahtarı var. Şu an tek yapmamız gereken arabaya gidip haritadan mahalle yerini seçmek.
Şimdi oyunu bitiriyoruz. Çok az kaldı.
İçimde kaldı bu duvarı yıkmaya gidiyorum. Açalım. Açılmıyor. Neden? Çünkü mahalleye gittik. Mahalleye gidiyoruz. Mahalle.
Bitirecek miyiz onu? Ha, bitirdik. Kilit açıldı.
Arkadaşlar bitiriyoruz. Pançık kaldı pançık.
Bu çocuğun ismi Charlie. Bizim oynadığımız karakterin ismi Jay. Dondurmacının ismi de Rod.
Öbür bölümden söylemiştin zaten birinci bölümde.
Yo, onda söylemedim.
Söylemişti.
Evet, aferin.
Aferin bize.
Birader adamdan mikser çalmış lan.
Onun bari ödül verseydi.
Evet.
Mikserini ne yapalım biz? Bir şey yapalım.
Devam edecek diyor. Bakalım ikinci bölümde ne olacak. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Evet, umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Kenarda gördüğünüz gibi Ice Scream 2 de var.
Unutmayın.
Onun da videosu yakın zamanda gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.